Evet arkadaşlar, bugün size bilgisayar temizliği nasıl yapılır onu göstereceğim, tarif edeceğim. Şimdi ben kendi evimde kullandığım bilgisayarı her zaman ara ara temizlerim. Temizlemek için önce şuna dikkat edeceksiniz. Bu çok önemli. Çünkü burada havayı tuttuğumuz zaman pervanelerin dönmemesi gerekiyor. Pervaneleri döndürürsek ters voltajdan dolayı sistemimize zarar verebilir. Bu yüzden basit pratik şöyle yapacağız. Mesela mandalla bu pervaneyi bağlayalım. Bu mandalladan bu pervanemizi bağlayalım. Veyahut da şöyle içine soksak da olur. Yeter ki dönmesin. Döndürmeyelim pervanemizi. Ve buradan da ekran kartının pervanesini ne bağlayalım. Bakalım pervane dönmüyor. Evet. Hiçbir pervaneyi döndürmeyeceğiz. Döndürmedikten sonra evet, böyle dursun hayatta. Havayı tutarken özellikle de buna dikkat etmemiz lazım. Pervaneler ters döndüğü zaman voltaj üretir, anakarta zarar verebilirler. Şimdi kendi yapmış olduğum elektrik süpürgesinden bir adet motor yaptım. Bu motorun hava üfleteceğim ben buraya. Ve temizliğimize başlayalım. Hem bir çekiş yapalım. Evet. Şimdi motorumuzu tutalım şöyle bir yandan. Evet, elektrik süpürgesinden kendim böyle bir hava üfleme motoru yaptım. Bununla 6 ayda bir senede bilgisayarın anakartını bu şekilde temizliyorum. Herhangi bir sorun olmuyor. Evet, şimdi geri tekrar tekrar toplayabiliriz. Bu şekilde temizlik yaparsanız bilgisayarınızda hiçbir sorun olmaz. Kolay gelsin.